Depremin olabileceğini söyledim. Hatta Elazığ'ın Sivrice ile Malatya arasında depreme uğrayabileceğini, dikkatli olması gerektiğini söyledik. Dediğim gibi yani diğer yer bilimci arkadaşlarımız da söyledi. Bu benim yani çok böyle istisna öngörüm gibi söylemiyorum. Ve bunun üzerine bir proje hazırladık. Bu projeyi hazırlarken M T A da dahil, o zaman e, Karacıların hava bölümü var. Ha, Harita Genel Komutanlığı'nı da işin içine sokarak projeler hazırladık. Bu valiliklerle, belediye ile, yani Bingöl, Elazığ, Malatya, Adıyaman, Maraş ve kocaman bir proje hazırladık. D P T'ye sunduk. Reddedildi. TÜBİTAK'ta sunduk.
Devlet Planlama Teşkilatı.
Evet. Devlet Planlamaya sunduk. Reddedildi. Biz çırpındık.
TÜBİTAK'a sundunuz, reddedildi.
Ya reddedildi. Buraya deprem geliyor. Biz bu işleri yapalım. Valiliklere diyelim ki bakın bu deprem geliyor. Şöyle şöyle hazırlanmanız gerekir diye. Bunu televizyonlarda söyledik, konuşmalarımızda söyledik, Twitter'da söyledik. Benim yani biraz şu anda biraz değişmiş olabilir. yedi yüz elli bine yakın takipçim var. Bu demektir ki ben bir tweet attığım zaman dört beş milyon insan görüyor. Bu izleyiciler, takipçiler de şahittir. Her gün Maraş'a deprem geliyor, gelebilir, dikkatli olun diye defalarca, yani dilimizde tüy bitti bunu söylemekten. Yani bu, bu dediğim gibi bilimsel bir öngörü. Yani bunu diğer arkadaşlarım da söylemişlerdir. Ben burada isim saymayayım ama e, bu burada ben söyledim, o söyledim meselesi değil. Bu bilimsel bir gerçek ve bu belliydi, olacağı da belliydi.